Evet. İnanmıyorsunuz. Önceki videomda inanmadınız. Şimdi bakın gösteriyorum. Bakın bir günlük kiralanıyor araba. Araba kiralaması bir günlük. Ve görmüş olduğunuz gibi. Ee, sahte mi diyorsunuz, gerçek mi diyorsunuz umurumda değil. United formam, Ronaldo formamla birlikteyim. Cıranconlarımı giyiyorum, kramponlarımı. Kramponlarımı giyiyorum. B M W'nin anahtarıyla. Bakın şimdi B M W'yi açacağım. Bir dakika, açıyorum şimdi arabayı. Sen çıkma dur, ben üstümü ayakkabılarımı bir giyeyim. Aç kapıyı.
Ben soğuk yemedim.
Evet, şimdi gidiyoruz.
Terledim ya.
Ve B M W'miz burada arkadaşlar. İnanmıyor musunuz? İnanmıyor musunuz lan? Alın lan. Jadon Sancho. Bak. Aracımıza da binelim. Biraz içerisi dağınıktır. O yüzden çok oraları çekmeyeceğim. Orada benim benim kitaplarım var. Hemen size kitaplarımı da göstereyim yani. Yani benim, benim çok fazla sevdiğim kitaplar var burada mesela. Ronaldo'nun Michael Part. Benim adım Ronaldo. Hemen böyle fotoğraflarına bakalım. Hop. Hadi. <laughs> Dur bir dakika. Bu ne? Bu ne? Bu ne birader? Bu ne birader? Bu ne birader? Bu ne? Bir dakika. Kitabın arasından çıktı. Bu ne? Bu ne? Oh! Ronaldo posteri. İnanamıyorum. Bunu duvara asmalık bir şey arkadaşlar. Bu duvara asıyorsunuz. İnanamıyorum. Oha! Abi kesinlikle alın. Baba kitabın içinden poster çıktı.
Evet, o yüzden aldım onu.
İnanamıyorum arkadaşlar. Dur posterimizi arkaya koyalım. Diğer bir Ronaldo kitabım daha vardı. Babacığım açar mısın ışığı? Şunu arkadakini açayım ben. Hemen. Bak, bakın arkadaşlar bizim gizli de çekmiyorum. Bak al babam.
Tamam, öyle değil. Öyle şey olmaz.
Arkadaşlar burada da bir dakika şimdi babacığım. Markadan telif yiyebiliriz. O yüzden şu para şeyini biz, ben bir çıkartayım.
Bakın, bu da Ronaldo. Korkusuz Ronaldo bu da. Şurada fiyat şeyi yazıyor hafiften. Turuncu görmüşsünüzdür zaten birazcık ama. Kesinlikle kesinlikle marka şey yapmıyoruz. Diego Roberto. Yani Diego Roberto. Armando Maradona değil yani.
Olmuyor işte.
Diego Roberto arkadaşlar.
Ya değil mi annem?
Şunu bir yırtalım.
Hadi bakalım. Haydi bismillah. Hadi Deniz, bay bay.
Şunu bir çıkartalım. Hadi bay bay. Bakın arkadaşlar.
Babacığım görüşürüz.
Anne!
Haberleşiriz, tamam mı kontağı günü için?
Anne kitabın içinden Ronaldo posteri çıktı. Arkadaşlar ha bakın gizli de çekmiyorum bak.
Olsun olsun. Ya soğuk olmazsa hallederiz.
Al kardeşim, annem bu. O. O.
Aa.
Araba. Bak burada B M W'deyiz.
Tamam. Tamam. Hadi bay bay.
Geceleyin bunlar burada yola çıktıydı babam.
Çantayı alacaksın değil mi?
Bazı videolar attım.
Orada makyaj malzemeleri var, alırım ben.
İnanmamışsınız. Al bak. Bak bakalım.
Tamam, senin telefonunu orada.
Babacığım.
E, versene babamı arayayım, süt var mı? Süt yoksa şey süt alalım giderken.
İki dakika spor modu alır mısın? Spor mod.
Al.
Sport modu alır mısın iki dakika?
Gece kalkarsa benim çocuğum.
Efe geri geri spor modunu mu alayım?
<laughs> Hani iki dakika. Heh. Tamam. Çıkabilirsin. yirmi dokuz bin. Bu kitap aşırı pahalı. Benim suçum değil ama pahalı olması. Yani şöyle kitabımız çok güzel.
Oh yavrum sen gezmek mi istiyordun?
Ronaldo kitabı. Hepsi belli abi.
Alo. Evde süt var mı?
Bu şekilde ışığımızı açalım abi. Hemen bakın kitabımız
Bir tane mi? Kaç tane?
Korkusuz Ronaldo, Diego Armando.
Var mı? Tamam var.
Şurada da futbol topları var.
Ya gece kalkınca süt içiyor baba da yoksa alacaktım marketten.
Hemen fotoğraflarına bakıyoruz. Vay, bunun içinden de poster çıktı.
Geçecek geçecek. Tamam.
Korkusuz Ronaldo posteri çıktı bunun içinden de.
Geliyoruz, şimdi çıktık ama daha yeni çıktık şeyden, basandan.
Hemen bir dakika posteri açayım.
E baba yemek yedik, şey yaptık anca. E biz çalışıyoruz baba. Ne yapalım? Yatıyorsunuz baba. Yatmıyor mu? Yatıyor. Daha yeni şeyden çıkmadık baba, evden yeni çıktık yani, evde saysan bizi.
Şöyle kitabın kapak fotoğrafının şeyi çıktı. Şöyle çok güzel bir ıı, Korkusuz Ronaldo posterim oldu.
Ararım ben seni yaklaşınca.
Bir sürü güzel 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 posterlerim oldu.
E, iki çantam var gerçi mi?
Yani bunun şöyle bir kısmında bakın kale var.
Tamam. Hadi bay bay.
Bunun böyle bakın şurada Ronaldo'dur herhalde. Bakın burada. Bakın renkli. <gasps> Oo ne?
Yapıştırma.
Stickerlar. Arkadaşlar bakın burada görmüş olduğunuz gibi bunlar sticker arkadaşlar.
Efe çekemiyorsun anneciğim. Hiç kapat. Kapat, hiç olmadı o videoyu.
Hoşçakalın. Bay bay.